Uyanış yolculuğunun bir yerinde, belki büyük bir ruhsal içgörüden veya kişisel bir çöküşün ardından bir şeylerin değiştiğini hissettin. İllüzyonu, kalıpları, gürültüyü gördün ve sonra sessizliği ilk başta güçlü, hatta güç vericiydi. Ama yavaş yavaş o anlam duygusu yok oldu. Bir gecede değil, dramatik bir şekilde değil, sessizce. Sanki ruhun hayatın sesini kısmış da geri açmayı unutmuş gibi. Peşinden koşmayı bıraktın, umursamayı bıraktın. Pervasız bir şekilde değil, sessiz varoluşsal bir iç çekiş tarzında. Soru daha yüksek sesle fısıldamaya başladı. Neden artık gerçeği gördüğüme göre kendimi bu kadar uyuşuk hissediyorum? Burada garip bir paradoks var. Ruhsal uyanışın tutkumuzu ateşlemesini bekliyoruz. Ama birçoğu için, özellikle derinden iç gözlemsel tipler, empatlar, arayış içindekiler için tam tersini yapıyor. Bizi boşaltıyor. Bir arkadaşımla konuştuğumu hatırlıyorum. Süper zeki, ruhsal olarak uyumlu, doğru kitaplarla takıntılı, Alan Watts, Krishnamurti. Sonra bir ruhun karanlık gecesinin ardından büyük bir uyanış yaşadı. Anladı. Kimlik, ego, dış başarıların peşinden koşma illüzyonunu gördüğünü söyledi. Ve yine de 2 ay sonra tavanına bakıyor, yataktan zar zor kalkıyordu. Bana dedi ki, eskiden yeterince başaramadığım için ağlardım. Şimdi hiçbir şey yapıp yapmamam umurumda değil. Uyanışın beni aydınlatacağını sanıyordum, beni böyle bırakacağını değil. Analitik psikolojinin babası Carl Jung, yıllar önce bu uyanış sonrası sis perdesine işaret etmişti. Trend ruhsal terimlerle konuşmazdı. Ama bilinç dışı bilinçli hale geldiğinde ne olduğunu anlıyordu. Jung dedi ki, aydınlanma ışık figürleri hayal ederek gelmez ancak karanlığı bilinçli hale getirerek gelir. Bu, ne anlama geldiğini fark edene kadar güzel geliyor. Uyanış son değildir. Bu psikolojik bir ölümün başlangıcıdır. Olduğunu sandığın kişinin ölümüdür. Hayatına anlam veren yapılar. Hedefler, kariyerler, ilişkiler, hatta zaman algın çöker. Ama işin püf noktası şu, Jung, egonun yok olmadığını, sadece kafasının karıştığını söylerdi. Haritasını kaybettiğini ve yeni bir harita olmadan o motivasyon kaybolur. Yani sen depresyonda değilsin ya da motivasyonunu kaybetmedin, sadece araftasın. Bir şeyden uyandın ama henüz başka bir şeye uyanmadın. Ama işte burası büyüleyici ve derinden yanlış anlaşılan yer. Şu anda hissettiğin şey başarısızlık değil, klinik anlamda depresyon veya anksiyete değil. Bu kadim ve kutsal bir şey. Jung aslında modern dünyamızın bu aşamadan her ne pahasına olursa olsun kaçındığı konusunda uyarıyordu. Bunun gerçek bireyselleşme, otantik benliğin ortaya çıkma süreci için gerekli olduğuna inanıyordu.
Ama kimse sana bu kısımdan bahsetmez, değil mi? Ve tam olarak çözümleyeceğimiz şey de bu. Uyanıştan sonra psikenizde gerçekte neler oluyor ve bu motivasyon kaybı, eğer doğru anlarsanız, şimdiye kadar yaşadığınız en büyük ruhsal yükseltme nasıl olabilir? Yani eğer o uyanış sonrası sisinde süzülüyorsanız ve kıvılcımınızın nereye gittiğini merak ediyorsanız, hayır, deli değilsiniz. Çoğu insanın adını koyamadığı psikolojik bir değişim geçiriyorsunuz. O kadar derin bir değişim ki sadece düşüncenizi değiştirmiyor, işletim sisteminizi yeniden programlıyor. Eskiden peşinden koştuğunuz tüm hedefler, yapılacaklar listeleri, 5 yıllık planlar artık sizi harekete geçirmiyor. Başarısız olduğunuz için değil, motivasyon sisteminizin kendisi çöktüğü için. Ve Carl Jung bunun sosyal medyada trend konusu olmasından çok önce geleceğini görmüştü. Hadi bunu analiz edelim. Hayatınızın çoğu için motivasyonunuz ego kimliğinizden, benden geliyordu. Kendinizi kanıtlamak, görülmek, başarılı olmak, sevilmek istediniz. Bu kötü bir şey değil. İnsan gelişimi böyle işler. Jung buna persona, toplumda işlev görmek için taktığımız maske adını verdi ama uyanış süreci maskeyi soyuyor. Birdenbire beğenilmeye çalışmıyorsunuz. Oyunu kazanmaya çalışmıyorsunuz çünkü oyunu görüyorsunuz. İşte burası işin garipleştiği yer. Maske olmadan eski hedefleriniz artık uymuyor. Onlar artık var olmayan bir versiyonunuza göre dikilmişti. Şimdi sanki sahneden ayrılan ve artık repliklerinin ne olduğunu anlayamayan bir oyun karakteri gibisiniz. Bu yüzden motivasyonsuz hissediyorsunuz. İsteği kaybetmediniz. Onu besleyen yakıtı açtınız. Carl Jung, bizim egoya hizmet etmek için burada olmadığımıza inanıyordu. Onu bütünleştirmek, daha büyük bir şeyle uyumlu hale getirmek için buradayız. Bu sürece bireyleşme adını verdi. Parçalanmış bir kimlikten, bütünleşmiş, birleşik bir benliğe dönüşme yolculuğu. Övgü isteyen küçük benliğe değil, her şeye bağlanan, ruh düzeyindeki merkez olan aşkın benliğe. Ve bu benlik statü, onay veya netlikle ilgilenmez. Gerçeği ifade etmek için buradadır. Bu nedenle uyanış gerçekleştiğinde psikeniz yeniden kalibre olmaya başlar. Sahte, zorlanmış veya ego temelli olan her şeyi reddetmeye başlar. Bu işleri, ilişkileri, hırsları ve hatta yıllarca özenle hazırlanmış hayaller panonuzu içerir. Bu yüzden insanlar uyanışı hem özgürleştirici hem de yönlendirici olarak tanımlarlar. Ama Jung uyarıyor. Burada durursak sıkışıp kalırız. Bazı insanlar uyanır ve ruhsal atlama tuzağına düşer, kendilerini hiçbir şeyin önemli olmadığı konusunda ikna ederler. Her şeyin sadece illüzyon olduğunu, böylece bağlantıyı keserler, süzülürler ve uyuşurlar. Tarafsızlık ile ilgisizliği karıştırırlar. Ama benlik farklı bir şey istiyor. Senin aracılığınla yaşamak istiyor. Bu insan bedenine cenneti getirmek istiyor. Dünyayı reddetmez. Senin içindeki rolünü yeniden tanımlar.
Buna adım atmak için Jung'un mükemmel bir şekilde tanımladığı ve çok az insanın içindeyken fark ettiği tuhaf bir orta aşamadan geçmelisin. Uyanıştan sonra neredeyse hiç kimsenin konuşmadığı bir aşama var. Gösterişli değil ve binlerce beğeni almıyor. Arpa tarlasında meditasyon yapmak veya derin Instagram alıntıları yazmak gibi görünmüyor. Şöyle görünüyor. Sessizlikte oturmak, kendinizi açıklayamamak, dünya etrafınızda koşuşturmaya devam ederken Carl Jung kaybolmuş olmadığınızı söylerdi. Arada kalmışsınız. Ego ile olan özdeşleşmenizi kaybettiniz ama henüz benlikten yaşamanın yeni bir yolunu bulmadınız. Bu alan bir başarısızlık değildir. Bu bir geçiş törenidir. Ama aşırı üretken dünyamızda hareketsizlik tembellik olarak yanlış teşhis edilir. Duraklama, felç olarak yanlış anlaşılır. Böylece kendinizi yargılarsınız. Ve bu yargı ruhunuzun geri çağırmaya çalıştığı enerjiyi bloke eder. Jung'un bu psikolojik duraklama için bir terimi vardı. Enantiodromia, işlerin zıttına döndüğü süreç. Uyandığınızda iç sarkacınız ego odaklı çabalamadan ruh düzeyi hareketsizliğe doğru sallanır. Her şeyi yapmalıyımdan, neden bir şey yapayım, a geçersiniz. Ve bu salınım kutsaldır. Denge bu şekilde restore edilir. Mitolojide ve kadim öğretilerde bu, inziva aşaması yeniden doğuştan önceki ölümdür. Tırtılın kozasının içinde çorbaya dönüştüğü andır. Henüz kelebek değil, artık böcek de değil, sadece sıvı. Ve evet, sıvı bir şeyleri halletmez, koşturmaz, çözülür. İşte burada ego paniğe kapılır. Eylem, kimlik ve yön istiyor. Ama benlik fısıldıyor. Bırak. Daha derin bir şey inşa ediyorum. İşte burası modern maneviyat anlayışının zor şeyleri atladığı yer. Modern anlayış sadece neşeni takip et veya sadece yüksek titreşimler gibi kalıplardan bahseder. Ve niyet ve enerji önemli olsa da Carl Jung size karanlığı atlamaya çalışırsanız gerçek anlamın en değerli hazinesini de atlayacağınızı söylerdi. Jung, gölge entegrasyonunun, bastırılmış rahatsız edici parçalarınızla yüzleşmenin bütün olmak için gerekli olduğuna inanıyordu. İsteğe bağlı olduğu için değil, ekstra puan almak için değil. Bu bir insan ruhunu kavramak için temel müfredattır. Hissettiğiniz bu kutsal hiçlik, bilinç dışının nihayet yükselecek alana sahip olduğu yerdir. Başarısız olmuyorsunuz, metabolize ediyorsunuz, yani özümsüyorsunuz. Ve psikeniz inanılmaz derecede bilgedir. Motivasyonunuzu, dürtünüzü, hatta netliğe erişiminizi kasten durduracaktır. Böylece gömmüş olduğunuz şeyi hissetmeye, tanık olmaya ve geri almaya zorlanırsınız. İşte asıl iş bu ve işte güzel olan dönüş. Boşluğa direnmeyi bıraktığınızda garip bir şey olmaya başlar. Motivasyon geri dönmeye başlar ama bu sefer farklı hissettirir. Endişeli değildir. Gösteriş için değildir. Koşturmaca değildir. Daha eski ve daha sessiz bir şeydir. Sanki peşinden koşmak yerine hatırlamak gibi hisseden, ruhun önderlik ettiği türden bir hareket.
Carl Jung buna benliğin ortaya çıkışı adını verdi. Bir kavram olarak değil, yaşayan bir iç pusula olarak. Yani boşluktan geçtiniz. Sessizliği, durgunluğu, derin duraklamayı hissettiniz. Ve şimdi içinizde yeni bir şey kıpırdamaya başlıyor. Bir yıldırım değil, havai fişekler değil. Daha çok sessiz bir iç çekiş gibi. Eski hayatınıza dönmek için değil, yeni bir tane inşa etmek için. İşte burada benlik konuşmaya başlar. Kelimelerle değil, dürtülerle, rezonansla. Carl Jung'un sembolik yaşam dediği şeyle. Jung, ego teslim olduğunda ve bilinç dışı entegre edildiğinde, kişilikten daha derin bir yerden yaşama yeteneği kazandığımıza inanıyordu. İşte o zaman hayat, hayatta kalma meselesi olmaktan çıkar ve anlam meselesi haline gelir. Ve işte beklenmedik bir gerçek. Genellikle güzel bir şekilde sıradan olur. Benlik liderlik ettiğinde koşturmazsınız, karşılık verirsiniz. Kaçırma korkusuyla motive olmazsınız. Uyumlu hisseden şey tarafından yönlendirilirsiniz. Artık netliğin peşinden koşmazsınız. Geldiğinde onu tanırsınız. Benlikten yaşamak, geleneksel anlamda her zaman motive hissedeceğiniz anlamına gelmez. Hala yorgunluk, kafa karışıklığı, hatta keder dalgaları hissedebilirsiniz. Bu insan olmanın bir parçasıdır. Ama hissetmeyeceğiniz şey o sürekli iç ihanet duygusudur. Kendini uymayan bir hayatın içinde sürükleme hissi. Bunun yerine belki de sadece izleyen kimse olmadığında bile enerjiye çekildiğinizi fark etmeye başlarsınız. Rezonansa girmeyen şeylere, kağıt üzerinde iyi görünseler bile hayır dersiniz. Merakınızı takip etmeye başlarsınız, kontrol listenizi değil. Performans yerine huzuru seçersiniz. İşte bu yeni yakıt, adrenalin değil. Bu uyumdur. Jung buna sembolik yaşamak adını verdi. Ruhuna, iç imgelerine, rüyalara, içgüdülere rehberlik olarak güvenmeye başladığın yerde. Peki, bu gerçek hayatta neye benziyor? Bazen farklı sorular sormak kadar basittir. Sorun, ne yapmalıyım yerine, beni sessizce ne çağırıyor diye sorun. Kendimi nasıl kanıtlayabilirim yerine, ne dürüst hissettiriyor diye sorun. Hayata hükmetmeye çalışmak yerine, onunla işbirliği yapmaya başlarsınız. Ve bu, hırsından vazgeçmek anlamına gelmez. Onu dönüştürmek anlamına gelir. Hırs hakikate, varlığa ve büyümeye adanma haline gelir. Ve ironik olan, bu tür bir enerji işleri egonun yapabileceğinden çok daha etkili bir şekilde halleder. Ama artık sürdürülebilirdir. Artık ruhla güçlenmiştir. Bu benliğin motivasyonudur. Etkilemek için değil, ifade etmek için ve genellikle sizi üretmeye, hizmet etmeye, iyileştirmeye, öğretmeye ve inşa etmeye yönlendirir. Yapmanız gerektiği için değil ama tüm varlığınız evet dediği için.
Yani eğer uyanıştan sonra kıvılcımınızın söndüğünü hissediyorsanız, bu daha derin bir alev bulabilmeniz için yanıp sönen eski ateştir. Dış rüzgarlar estiğinde titreşmeyen bir alev. Carl Jung kolay bir yol vaat etmedi ve eğer burada bunu dinliyorsanız zaten o yolda yürüyorsunuz. Bu eski motivasyonunuzu geri kazanmakla ilgili değil. Bu bütünlüğe dayanan yeni bir tane keşfetmekle ilgilidir. Bu uyanışınızın sonu değil, oluşumunuzun başlangıcıdır. Çünkü uyanış hikayenin sonu değil, asıl hikayenin başladığı yerdir.